Colombo 3. gündeyiz. Artık Colombo'dan ayrılmak üzereyim. Şöyle kısaca bir video daha çekelim. İlk gün başladığımız parktayım. Bakın gençler burada pembe çiçekleri sakuraymış gibi, sakura zamanı gibi değerlendiriyorlar. Oldukça güzel bir gün, güzel bir atmosfer. Parkı biliyorsunuz, ileride Buda vardı. Onu ilk günden seyredebilirsiniz istiyorsanız. Şimdi biraz telif yiyebiliriz. Orada müzik falan kapanacağı için biraz sesler değişik gelebilir. Haberiniz olsun. Çünkü burada bir normalde olmaması gereken, şuradan atlayabilir miyiz? Atlarız. Town Hall karşısı bir müzik var ve telife girecek. Hop, atlayabiliyormuşuz. Hala gencim sanırım. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Şöyle bir festival gibi sanırım. Müzik olmasaymış daha güzelmiş. Burada böyle bir müzik durumu var. Lokal ürünlerin satıldığı bir pazar yeri gibi. Bir numarası yok arkadaşlar. Şimdi pek bir şey yok. Şöyle görebilirsiniz. Daha çok hediyelik eşya, resimler, anahtarlıklar var. Güzel. Şimdi Colombo'da daha güzel şeyler de var. Mesela belirli semtlerde çiçek dükkanları var. Çok hoşuma gidiyorlar. Çok güzeller. Bakın karşıda bu da görünüyor. Oldukça güzel. Arkadaşlar bu böyle bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi daha çok lokal giyim, bunun gibi şeyler mevcut. Budamız da karşıda. Buradan Green Face kısmına geçeceğiz. Orası da sahil kısmı, dün çekmiştik. O şekilde biraz devam ederiz. Bugünü de atlatırız.
Şehrin kalabalığının içinde böyle güzel göller de var. Karşıda tam lotus. Ve tam gölde bir de tapınak mevcut. Sanırım görünebiliyor. Çok güzel. Şimdi sahile doğru devam ediyoruz. Efendim geldik de sizi Galle Face Green'de gezdirmedik gibi olmasın diye Galle Face Green'deyim. Hem kendimi gezdiriyorum hem de size. İkinci videoda ucundan şöyle biraz göstermiştim. Böyle bir yürüyüş hattı var Galle Face Green'in. Colombo'da çok merkezi yürüyüş bantıdır. Bu şekilde bir yeşil alan oluşturmuşlar. Diğer tarafında da görüyorsunuz oturma bankları. Burada da bir yeşil alan şöyle gezilebiliyor. İnsanlar burada köpeklerini gezdiriyor. Daha değişik oyunlar oynuyorlar. Bakın uçurtma uçuranlar var. Şöyle sahilden sizinle biraz gezelim istiyorum. Ben de şu arkamdaki bina ile birlikte şöyle kendimi de bir alayım. Yeşillik oldukça güzel. Hava güneşliydi, hafif kapadı. Ben artık buranın havasına alıştım. Ama gidiyoruz efendim, artık gidiyoruz. Singapur'a ulaşacağız. Son saatlerim buralarda. Oldukça güzel. Akşamüstleri genelde yağmurlu oluyor zaten. Şöyle yeşillik, herkesin uçurtma uçurduğu, çocukların oynadığı, gezdiği bir alan Galle Face Green. Şimdi ben bir ufak gezi yapayım buralarda. Bakın Hint Okyanusu'nda böyle görelim. Tabii bizim Hint Okyanusu'yla maceralarımız çok. Arambol sahilinde, Vizag sahilinde, tabii Mirissa'da, birçok yerde Hint Okyanusu'na girmişliğimiz var. Satıcılar da oluyor. Yemek satıcıları daha çok öyle.
Bakın buralara yine böyle satıcı gibi şeyler yapmışlar. Sahil bandı dün göstermiştik. Biraz kumsal var. Onun dışında çok da böyle bir sahili yok. İleride işte denizden uzak bir deniz feneri mevcut gibi şeyler. Etkili bir video olmadı bugün. Bugün biraz dinlenerek geçirmeye çalışıyorum. Çünkü tabii gördüğünüz üzere sırtımda da sırt çantası mevcut. Ama bakın denize girenler olmuş. Denize girenler olmuş. Buradan giriliyor demek ki. Avrupalılar giriyor arkadaşlar böyle. Böyle bir durum var. Evet, burası böyle. Uçurtmalar. Bir yanda gökdelenler. Bir yanda arka mahallelerde fakirlik de mevcut. Tabii çok savaşmış bir ülke. Bağımsızlık adına oldukça savaşmış bir ülke olduğu için acılar çekmiş, acılar çekmiş. Başka ne diyebiliriz bu ülke için? Tropik bir yeşilliği var. Tropik bir yeşilliği var. Değişik ormanlara sahip. Özellikle Dambulla bölgesini, Sigiriya Kayası'nı görmenizi tavsiye ederim. Tabi buralar böyle. Ya arkadaşlar, buralarda böyle sizi gezdiriyoruz ama kendimizi de gezdiriyoruz. Bu bir şehir forumudur. Yani bu forumda genelde büyük şehirler böyle olur. İşte bir sahili olur. Sahil varsa. Yani gökdelen olur. İşte birkaç bir şey olur. Şehirler birbirine benzer. Özel bir şehir değilse. Mesela Lizbon özel bir şehir. İstanbul özel bir şehir. Bunun gibi şehirlerde ise genelde birbirine benzer şeyler oluyor. Sıkıcı, sıkıcı. Yani çok böyle keyif alarak gezdiğim bir şehir olmadı. Lotus Kulesi karşıda. İşte belli. Bizde de Çamlıca Kulesi var. İşte Ankara'da Atakule var. Seul'e gidiyorsunuz, En Seul var. Tokyo'ya gidiyorsunuz, Skytree var. Her yerde bir şey var arkadaşlar. Şehirler birbirlerini tekrarlar genelde. Özel olanları pek nadirdir. Ama Colombo'da fena bir şehir değil. Colombo'yu bir daha gelirsem Colombo'yu çok ziyaret etmem. Bir gün ayırırım. Tabii biz arka sokakları çok sevdiğimiz için arka sokaklardan çekmedim size. Oradaki yaşamı biraz inceledim. Otele biraz Dışarıda tuttum ki hem otobüs yolculuğu yapayım hem o arkadaki yaşam biçimlerini göreyim. Arkalarda nasıl biliyor musunuz? Çok fakir değil, çok fakir değil. Mütevazi müstakil evlerde yaşıyorlar. Apartman hayatı olmadığı için. Thank you. No, thank you. Kobra varmış. Kobra'yı çekecekmişiz. Kobra'yı çekersek bizden tabii parayı alacak. Biz öyle bir şeyin içine girmek istemiyoruz. Şöyle tuhaf. Uçurtmanın ipini çekiyor kadın. Ona baktım. Bakın böyle bir kalabalık. Daha çok AVM'nin önünde. Hafta sonu olduğu için de böyle monklar var. Ne bileyim. Beyaz giymişler insanlar. Neden onu bilmiyorum. Bunun gibi tipik şeyler. Konuşma biraz bölündü. Ben ne anlatıyordum onu da o yılancı yüzünden şaşırdık biraz. Otobüs duraklarının oradan size biraz daha çekeceğim. Biraz daha çekeceğim. Evet, arkadaki mahallelerden biraz bahsediyorduk. Arkadaki mahalleler mütevazi, çok güzel. Bundan emin olabilirsiniz. Müstakil evlerde yaşıyorlar. Ve öyle derme çatmada değil, güzel müstakil evlerde, yeşil bahçeli evlerde yaşıyorlar bunlar. Çok çok güzel yerlerde yaşıyorlar. Ona kanaat getirdim. Bu bağlamda da Colombo halkı ya da Sri Lanka halkının çoğu bu gibi yerlerde yaşadığı için oldukça da güzel diyelim. Hint Okyanusu'yla beni şöyle son kez buradan alalım. Karasal iklime geçiyoruz. Karasal iklime derken tabii ben yine deniz kenarlarında, okyanus kenarlarında olacağım ama bugünlük karasal iklime geçiyoruz. Havaalanına gideceğiz. Video çekemezsem buradan hoşça kalın olsun. Ama araya bir şeyler sıkıştırırız. Görüşürüz.